Hazreti Ebu Bekir Efendimizin hanımı Kuteyle ile kızı Esma'nın hadisi şerifini okumuştum buradan. Hem Buhari hem Müslim'de kayıtlı. O olayı tamamlamak istiyorum müsaadenizle. Hazreti Ebu Bekir hanımına der ki, yani bir yanlışı varsa söyle demişti ya hani Efendimiz Aleyhisselam'dan için. Hayır, öyle bir şey yok. Ben Muhammed'den doğru sözlü bir insan bilmiyorum şu Mekke'de demişti. Ama bu kadar doğruyu söyleyecek kadın ama diyecek ki ben atalarımın dinini terk edemem ey Ebu Bekir. Sen bizi bırakıp karını, aileni bırakıp Muhammed'le Medine'ye mi gidiyorsun? Evet dedi. Bu Allah'ın emridir. Ben hicret ediyorum. Sen de gelirsen yuvamız devam eder. Ama gelmezsen sen bilirsin. Ve kadın kendi yolunu kendi çizer. Hazreti Ebu Bekir gibi bir adamdan ayrılır. Yani biz Hazreti Ebu Bekir Efendimizin yaşadığı toprakları görmek için buradan kalkıyoruz, Umre'ye gidiyoruz. O mübarek beldeleri geziyoruz, hacca gidiyoruz. Allah hepimize nasip eylesin. Kardeşlerim, kadın Hazreti Ebu Bekir'den iki çocuk doğurmuş. 20 yıldan fazla karı koca beraber yaşamışlar. Ama Müslüman olunca ayrılmış Hazreti Ebu Bekir'den. Demek ki iman nasip işi. İman nasip işi. Hazreti Ebu Bekir büyük kızı da gitmiş, Esma. Esma anamız biliyorsunuz Sevr mağarasında Resulullah'a erzak taşıyan kadın. Hamileydi üstelik de, yeni evlenmişti. 7-8 aylık evliydi. Hazreti Esma anamız radıyallahu anhuma giderken anası dedi ki, kızım bak babanın öbür hanımı Müslüman olduğu için o çocuklarıyla gitti. Ayşe ve Abdurrahman. Ama Abdurrahman Müslüman olmamış. Hazreti Ebu Bekir'in oğlu, Ümmü Ruman'ın oğlu Müslüman olmamış. O gitmiyor. Ama Ayşe anamız anasıyla birlikte Medine'ye gidiyor. Hazreti Ali götürecek onları. Ümmü Ruman gitti. Babanın öbür hanımı. Onun kızı da gitti Ayşe. Sen benimle kal dedi. Büyük kızına. O dedi ki olmaz anne dedi. Ben evliyim. Kocam da Müslüman. Zübeyir bin Avvam. Ben de Müslümanım. Bu hicret Allah'ın emridir. Gel, eğer sen beni seviyorsan Müslüman ol. Evimiz yıkılmasın anne dedi. Yuvamız dağılmasın. Sen de gel dedi. Kadın evladının da yalvarmasını aldırmadı, gitmedi. Müslüman olmadı Kuteyle. Aradan 5-6 sene geçti. Kızının çocuğu doğdu. Abdullah bin Zübeyir, torunu yani.
Anne babalar iyi bilirler. Bizim daha nasip olmadı. Allah olanlarınkini muhafaza eylesin, olmayanlara da nasip etsin. Torun evlattan tatlı olurmuş. Evlat sermayedir, torun kârdır derler bizim Anadolu'da. Dolayısıyla kardeşlerim, Kuteyle hem torununu görmemiş, yeni doğan, Medine'de doğdu Abdullah bin Zübeyir, hem de kızını çok özlemiş. Müslümanlarla da savaş çıkmış, Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, Müslümanlar Mekke'ye gelemiyor. Kızını ziyarete anası gitmiş. 5-6 sene sonra. Ama yaşlanmış. O 5-6 yılda çökmüş Kuteyle. Medine'ye gelecek, bir ay kalacak, Hazreti Ebu Bekir'in yüzüne bakmayacak. Ne garip bir şey. Kızının evine gelmiş. Sora sora bulmuş. Mekke'den geliyor, yaşlı kadın. Geliyor, bulmuş, kapıyı çalmış, açmış Esma. Bakmış ki karşısında annesi ama o 6 sene önceki anası değil, çökmüş. Tabii anası kafir. Medine Müslüman olduğu için oralarda tapacak put bulamam diye devesinin heybelerini putlarla doldurmuş. Medine'ye giderken. Gavurluğa bak. Yani dinini değiştirmiyor. Kızını ziyarete gidiyor. Esma'ya sarılmak istemiş, Esma soğuk durmuş. Anası bu sefer geldiğine geleceğine pişman olmuş. Kızının yüzünden düşen bin parça. Ana hoş geldin demiyor. Ağzının ucuyla şöyle buyur etmiş içeri. Ta Mekke'den gelmiş. Nereye gidecek? Otel yok. O zamanlar elektrik yok. Öyle evler, ocaklar yok. Evin içine buyur etmiş. Demiş ki ana sen şurada otur. Soğuk soğuk. Korkuyor kadın. Esma. Anası kafir, kendi Müslüman. Acaba sevap mı işliyorum, günah mı işliyorum bilmiyor. Sevabını, günahını bilmiyor. Sen şurada otur, ben şimdi geleceğim dedi. Çıktı, bir saat sonra geldi. Geldi, kapıyı açtı. Anası evde oturuyor. Gidecek bir yeri yok, kadın kimseyi tanımıyor ki. Öyle şimdiki gibi otobüs, uçak yok ki kapıyı vurup gidersin. Kızı geldi, anne hoş geldin dedi. Demin söylemeyen kız. Demin soğuk duran kız. Anam dedi, bir sarıldı anasına. Ana kız ağlaştılar.
Annesi ağlayınca, kızı ağlayınca gözyaşları aktı. Annesi dedi ki kızım dedi, beni korkuttun. Bu kız artık beni sevmiyor mu, ne yapıyor? Buyur bile etmedi. Şimdi geldin, ana şöyle buyur diyorsun, sarılıyorsun. Sen aç kalmışsındır. Lokanta yok, bir şey yok yol boyunca. Anne dur sana hemen yemek hazırlayayım diyorsun. Kızım otur dedi, yemeği memeği bırak şimdi, dur bakayım şurada. Ne oldu sana dedi, niye değiştin? İlk gördüğünde soğuktun, şimdi böyle parçalanıyorsun, ne oldu kızım dedi. Anne dedi, seni karşımda görünce dondum kaldım. Sen İslam'a girmedin, Müslüman olmadın. Anne dedi, seni görünce dedi korktum. Acaba anamı eve alsam mı almasam mı, Müslüman değil ya. Anama bir şey ikram etsem mi etmesem mi? Bunu bilmediğim için bizim peygamberimiz var anne dedi. Bizim Muhammed'imiz var sallallahu aleyhi ve sellem. Biz bir iş yapacağımız zaman ona sorarız. Allah'ın kitabına uygun mu bu? Resulullah'ın sünneti bu konuda ne diyor? Ben peygamberimize gittim ana dedi. Bacım Ayşe'nin evine gittim dedi. Küçük kız kardeşim, anamız ayrı ya, Ümmü Ruman'ın kızı. Ayşe'nin evine gittim Resulullah'a. Sen şimdi Muhammed'in yanına mı gittin dedi. Evet dedi. Ona sordum. Ya Resulallah, anam gelmiş Mekke'den, dayanamamış ana yüreği. 6 sene sonra anam beni ziyarete gelmiş. Anama ikram edeyim mi? Anama sofra açayım mı? Anamın üstündeki elbiseler eskimiş, elbiselerimden giydireyim mi dedim. Dedi ki kızım, Hazreti Muhammed ne dedi? O da dedi ki o senin annendir. Ümmüke diyor. Bak, sıli ümmüke. Onu koru, kolla, gözet. O senin annendir Esma diyor. Ve anne dedi, Resulullah dedi ki o senin annendir. O kalkıp gidinceye kadar kendi gönlüyle ve sana haram olan bir emir verinceye kadar anana itaat et dedi. Bir haram emir verirse onu yapma. Mesela içki iç derse içme, puta tap derse tapma. Ama annendir o senin, karnını doyur, yedir, içir, memnun bırak. Kendi gönlüyle gidinceye kadar da anana hizmet et Esma dedi. Kuteyle binti Abdüluzza dedi ki bunu sana Hazreti Muhammed mi söyledi dedi. Evet anne dedi. Resulullah böyle söyledi deyince Kuteyle dedi ki, annesi Kuteyle, kızım Esma biliyor musun dedi. Muhammed en başından beri böyleydi biliyor musun dedi. Biz ona her kötülüğü ederdik, o bize bir gün olsun kötü söz söylemedi. Biz onun karısına, kızına, çoluğuna, çocuğuna etmediğimizi bırakmadık. Mekke sokaklarında neler ettik? O Hazreti Hatice'ye, peygamberin kızları Mekke'de büyüdü. O Resulullah'ın evlatlarına, Müslüman kadınlara neler ettik? Hazreti Muhammed Mustafa bir gün olsun bize bir zarar vermedi. Hazreti Muhammed aslında en başından beri böyleydi kızım biliyor musun dedi. Anasının yumuşadığını görünce bir kere de annesine Esma yalvaracak. Hazreti Ebu Bekir yalvardı, Müslüman olmadı ya. Şimdi Resulullah'ın iyi tarafını anlatıyor ya, belki kalbine yumuşaklık gelmiştir diye. Anne dedi, madem Resulullah'ın bu kadar iyi ahlaklı olduğunu biliyorsun, hazır da gelmişsin Mekke'den Medine'ye kadar, geri dönmesen anne dedi. Geri dönmesen, Müslüman olsan, yeniden babamla birlikte yaşasanız, anne dedi İslam'a girsen. Kadın bir ay kaldı kızının evinde, Müslüman olmadı biliyor musunuz?
Ya Rab.
Hazreti Ebu Bekir'in de dönüp yüzüne bir kere bakmadı.
Ya Rab.
İman nasip işidir.
Ya Rab.
Allah'ım bizi imandan, Kur'an'dan ayırma ya Rabbi. Hazreti Meryem'i konuştuğumuz şu mübarek gecede Meryem anamızın anne merhametini, anne şefkatini bütün kadınlarımıza, kızlarımıza nasip eyle ya Rabbi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.